Sevgili izleyicilerimiz, Ordu sadece engellilere engel değil, herkese engel. Engellilerin yürüyüşünü görüntülemeye çalışan Kanal elli iki televizyonu kameramanı Hamdi Büklüm, belediyenin döşemediği ızgara deliğine düştü. Ayağı ezilen kameraman hastaneye kaldırıldı.
Engelliler, Ordulular bir gerçeği daha gösterdi. Ordu sokaklarında yürümenin herkes için ne kadar zor ve riskli olduğunu hatırlattı. Yer Atatürk Anıtı'nın önü, Ordu'nun merkezi, protokolün bayramlarda çelenk koyduğu ve yürüdüğü yer. Engellilerin yürüyüşü bu alandan başlayınca gazeteciler de görüntülerini alıyor. Ancak su giderlerinin üzerindeki ızgaralar yerinde olmadığı için Kanal elli iki kameramanı bu boşluğa düşerek yaralandı. Herkesin şaşkın bakışları arasında yaşanan bu olay Ordu'nun sadece engelliler için değil, herkes için riskler taşıdığını ortaya koydu. İhmalin kurbanı olan kameraman Hamdi Büklüm hastaneye kaldırıldı. Büklüm'ün bacağı ezildi.
Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında, henüz on altısında, vuruyorlar oysa bir şey yapmadım. Sanki onlar hancı, halkına yabancı.